İmplant e, bizim implant dediğimiz materyal biyo uyumlu ve eksik dişin yerine koyabildiğimiz, tabiri caizse yapay diş kökünü taklit eden bazı materyallerdir. Genellikle on sekiz yaş üstü ve genel sağlığı yerinde olan, herhangi bir sağlık problemi bulunmayan kişilere yapabiliyoruz. Yani bu durumda eğer ki bir tıp anlamında herhangi bir kişisel sağlık sorunu yoksa her türlü uygulayabiliyoruz. Çene kemiğini artık yeni gelişen teknolojilerle veya imkanlarımızla birlikte çene kemiğinde yeterli bir kemik hacmi yoksa bile kemik tozlarıyla, farklı ameliyatlarla biz bu çene kemiğini geliştirip ona göre de yine implant tedavilerimizi çok güzel bir şekilde gerçekleştirebiliyoruz. E, implant e, ameliyatı hiçbir şekilde acılı bir işlem değildir. Halk arasında genelde gerçekten çok e, korkulan bir durumdur. Ama implant ameliyatı oldukça acısız, kısa süreli bir tedavidir. Bazen komplikasyonlu bir diş çekiminden bile kısa sürdüğü zamanlar oldu. E, implant gerçekten çok ciddi bir iştir. Hekimin deneyimi bu konuda çok önemlidir. E, ve kullanılacak aletlerin sterilizasyonu, ortamın temizliği bu implant operasyonunun güzel geçmesine çok yardımcı olur. Aynı zamanda implantı yaptıktan sonra hastanın da ağız hijyenine ya da bazı alışkanlıklarına, sigara gibi dikkat etmesini istiyoruz biz. E, bu bütün koşullara dikkat edildiğinde implant tedavisi gerçekten hastanın çiğnemesine, fonksiyonuna ve gerçekten gülüş estetiğine etkisi olan çok e, sıklıkla uyguladığımız tedavilerdir. E, kişiden kişiye olarak bazı uyguladığımız protokoller değişebiliyor. Hatta yeni gelişen teknolojiyle aynı gün dişi çekip e, bazen anında yükleme dediğimiz durumlar, protokoller var. Eğer ki kemiğimiz güzelse e, hastayı hiç dişsiz bırakmadan direkt implant yapıp dişlerini bile e, hastaya teslim edebildiğimiz bir durum olabiliyor. Bu da gerçekten hastaları yüz güldürücü sonuçlarla uğurlamamıza e, faydası oluyor. Ee, dediğim gibi değişen teknolojilerle birlikte ya da hastanın genel sağlığına göre e, implant uygulama süreleri de bizim için değişebiliyor. Yani implant tedavisinin bitiminden bahsediyorum. İmplantı e, yerleştirmemiz gerçekten anestezi altında yapıldığı için hastanın konforunu hiç bozacak bir tedavi değil. Üst yapısı vesaire çeşitli uygulamalarla da hastayla bunu istişare ederek e, kısa süreli artık direkt tedaviyi sonlandırabiliyoruz. E, bu da hastanın genel hayatında çok daha olumlu sonuçlara neden oluyor. E, implant sadece planlamanın gerçekten doğru yapılması gerekiyor ve implant tedavisinden korkmamanızı rica ediyorum. Çünkü implant artık çok sıklıkla uyguladığımız bir tedavi. Eğer iyi bir kemik varsa, iyi bir hekim varsa ve ortamda gerçekten bütün olanaklar varsa e, implant tedavisi eski e, yaptığımız köprü tedavileri vesaire bunların yanında gerçekten çok daha e, revaçta olan bir tedavi.